Herkese yeniden merhaba. Başlıktan da anlayabileceğiniz gibi bugün sizlere Real Techniques marka fırçalar üzerine ikinci videomu çekiyorum. Ee, aslında her bir fırçanın detaylı incelemesi blogumda mevcut. Aynı zamanda bu fırçalar üzerine yaptığım bir videom daha var. Ee, her fırçayı ne için kullandığımı anlattığım, nereden ne kadar aldığım vesaire detaylı bilgilerini o videoda bulabilirsiniz. Onun da linkini aşağı koyacağım. Bugünkü videomdaysa en sevdiğim Real Techniques fırçaları paylaşacağım ve tekrardan tanıtacağım. Sıfırdan hiçbir şey bilmiyor musunuz gibi markayla ilgili. E, çünkü bana özellikle sizlerden gelen maillerde ve videolarımın altındaki yorumlarda sence sipariş vereceğim hangisi olmazsa olmaz, e, hangi fırçayı alırsam tüm işimi görür gibi sorular geliyor. Dolayısıyla ben de bu sorulara toplu bir yanıt vermek istedim. Hemen fırçalara geçiyorum. Real Techniques markaların yaratıcısı Samantha Chapman aslında yalnızca çok tecrübeli bir makyaj artisti değil, aynı zamanda uzunca senelerdir YouTube'da makyaj videoları çeken kız kardeşiyle birlikte. E, namı diğer pixiwoo. E, eğer hala onların kanalını, ki eminim duymayan kalmamıştır, bilmeyenler varsa onun da linkini aşağı koyacağım. Gerçekten hazine, o kanal bir hazine. Ben de e, makyaj olan ilgimi onlar sayesinde keşfetmiştim. Samantha Chapman YouTube sayesinde o kadar geniş bir kitleye ulaştı ki bence bu fırçaları üretmese gerçekten ayıp etmiş olurdu. Çünkü hepimize çok şey öğretti. Hala da öğrenmeye devam ediyoruz ondan. E, düşündü taşındı, dedi ki neden ben uygun fiyatta bir fırça koleksiyonu üretmiyorum ve piyasaya sürmüyorum diye. İyi ki de yaptı. Ve sentetik tüylere sahip, hayvanlara zarar vermeden üretilen, çok kolay yıkanan, çok kolay kuruyan Real Techniques marka fırçaları piyasaya sürdü. Bence iyi ki de yaptı. Çünkü günlük makyajımda, gece makyajında, hatta başkalarına bile makyaj yaparken başka bir fırça kullanmak istemiyorum. Çünkü tüm işimi bu fırçalar görüyor. Aynı zamanda çok uygun fiyatlılar. Ee, belki evet çok uygun fiyatlı değiller ama şöyle söyleyeyim. MAC'ten bir fırça alacağınıza Real Techniques'ten bir set alabiliyorsunuz tüm yüz makyajınızı ve göz makyajınızı tamamlayacak şekilde. Peki benim en sevdiğim, en başarılı bulduğum ve koleksiyonumdan hiç ayırmadığım Real Techniques fırçaları hangileri derseniz, ilk olarak tabii ki de Expert Face Brush'la başlayacağım. Ee, Expert Face Brush gerçekten ismini hak eden, alanında uzman bir fırça. Ee, yüz konusunda tek bir fırçayla tüm işlerimi halledeyim diyorsanız hiç düşünmeden almanız gereken bir fırça. Bu fırçayı farklı kılan nedir derseniz ilk olarak tabii ki de şekli derim. Yakından bakıldığı zaman zaten görünebiliyor. Ee, çok enteresan bir şekli var bence. Biraz pedalımsı bir şekli var diyebilirim. Yandan bakıldığında basık, e, sıkıştırılmış ve önden bakıldığında da böyle çok tok tüylü, çok yoğun tüylü bir fırça. Bu fırçayla yüzünüze likit, köpük ve krem fondötenleri kusursuz bir şekilde yayabiliyorsunuz. Ben aynı zamanda B B krem, renkli nemlendirici ve köpük allık, krem allık için de kullanıyorum ve çok memnunum. Bence toz ve pudra ürünlerde çok başarılı değil. Çünkü e, biraz kalıp gibi yayabiliyor. Dediğim gibi tüyleri çok tok. Son olarak bu ilginç şekli sayesinde göz altları, burun kenarları ve kaş ortası gibi çok zorlu bölgelere de giriyor ve çok mükemmel bir şekilde ürünleri uyguluyor. Bir diğer olmazsa olmazım ise şu ana kadar kullandığım en yumuşak fırça olan Real Techniques Blush Brush. Evet, ismi Blush Brush yani allık fırçası, fakat ben bunu bronzer, allık ve pudra için kullanıyorum. Yakından bakıldığında böyle E, inceden tombişe doğru giden bir e, mum şeklinde bir biçimi var. Gerçekten çok tuhaf. İlk başta çok korkmuştum ürünü doğru uygular mı acaba diye. Fakat e, ürünü gerçekten yeterli miktarda alıp homojen bir şekilde dağıtıyor ve dediğim gibi çok ama çok yumuşak bir fırça. Bir sonraki favorim ise yine tek başına satılan fırçalardan Stippling Brush. Ben ilk başta bu fırçanın hakkını çok fazla verememişim. Bunu son zamanlarda çok daha iyi anlıyorum. Çünkü sadece krem allık ve baz uygulamak için kullanıyordum. Son zamanlarda fark ettim ki toz ürünleri de gerçekten çok minimal bir şekilde yayıyor. Ee, bunu da yakından baktığımız zaman klasik stippling fırçalardan bir tanesi. Yani bu duo fiber denenlerden. Altta siyah tüyler var, üstteki beyaz tüyler oynuyor. Ee, çok sık tüylü değil fakat e, yine de likit ve krem ürünleri gerçekten kararında uyguluyor. Çok fazla bir kapatıcılık istemiyorsanız, daha doğal bir görünüm istiyorsanız bu fırçayı tercih edebilirsiniz. Bir sonraki fırça ise bende iki tane bulunan ve normalde Travel Essentials Kit yani seyahat setinden çıkan Multitask Brush. Gerçekten de multitask yani çok amaçlı. Ben bunu yine blush brush gibi e, allık, bronzer ve pudra için kullanıyorum. Bu da gerçekten çok e, yandan bakıldığı zaman basık görünen fakat yıkadıkça, kurudukça açılan böyle epey geniş MAC'in yüz yirmi dokuz numaralı fırçasına benzeyen çok yumuşak tüylü bir fırça. Ve sıradaki fırça ise Real Techniques'in en çok satan fırçasıymış. Gerçekten de hak ediyor. Normalde Core Collection adlı dörtlü sette geliyor. Ve bence o set yalnızca bu fırça için bile al alınmaya değer. Ee, Core Collection'dan çıkan Buffing Brush'tan bahsediyorum. Yakından bakıldığında böyle gerçekten yuvarlak kesimli, sık tüylü, sentetik bir fırça. Ee, bunu da yine aynı Expert Face Brush gibi likit ve krem ürünleri yaymak için kullanıyorum. Bir diğer fırça ise biraz önce gösterdiğim fırçayla aynı sette gelen yani Core Collection'la gelen Contour Brush. Ee, gerçekten mükemmel bir kontür fırçası. Yüzün e, doğal kontürüne, doğal gölge yerine e, direkt olarak oturan, kendi kendine işi halleden aslında bir fırça. Sizin ekstra bir çaba göstermenize gerek kalmadan yüzünüzü kontürleyen bir fırça. Fakat ben yüzüm zayıf olduğu için kontür yapmıyorum. Ben bu fırçayı allık sürmek için kullanıyorum. Önceden sadece krem allık için kullanıyordum. Fakat son zamanlarda gözaltı kapatıcımı sabitlemek, e, toz allık ve hatta bazen bronzer için bile kullanıyorum. Gerçekten çok kullanışlı bir fırça. Bu markaya ait en sevdiğim göz fırçası şüphesiz ki Deluxe Crease Brush. Bunu da videolarımda milyon kez kullandım sanırım. Gerçekten gözaltı kapatıcısını ve normalde yalnızca parmaklarla uyguladığımda sonucu beğendiğim Bobbi Brown Corrector'ımı bile mükemmel bir şekilde, homojen bir şekilde dağıtan bir fırça. Bu da aynı e, buffing brush gibi biraz önce gösterdiğim yuvarlak fondöten fırçası gibi ama onun göz için e, ufalmış şekli diyebilirim. O şekilde bir formda. Gerçekten çok başarılı bir fırça. Ürünü emmiyor çok fazla e, ve kusursuz bir şekilde gözlerin iç köşelerinden altına kadar dağıtıyor. Eğer bu markayla yeni tanışıyorsanız veya fırça koleksiyonunuzu yeni yeni oluşturmaya başladıysanız ve tabii ki de gereksiz bir şey almak istemiyorsanız benim kişisel favorilerim bunlar. Gerçekten de ihtiyaç duyulabilecek, tüm ihtiyaçları karşılayabilecek Real Techniques marka fırçalar bunlar. Aynı zamanda yurt dışından alışveriş yapmaya korkuyorsanız Instagram'daki hesaplara güvenmiyorsanız gerçekten güvenilir, çabuk gönderim yapan, Türkiye'den bu fırçaları temin edebileceğiniz bir adres arıyorsanız da tabii ki kozmela nokta com'dan alabiliyorsunuz. Bugün bu videoda gördüğünüz tüm fırçalar ve bahsettiğim tüm setler kozmela nokta com'da mevcut. Aynı zamanda bu ay sonuna kadar, yani önümüzdeki on beş gün boyunca da bu markanın fırçalarında indirim olacak. Onu da duyurmuş olayım. Bu arada orijinalliklerinden şüpheniz olmasın çünkü kozmela Real Techniques markasının Türkiye distribütörü. Bu yönde de gelen bütün sorulara cevap vermiş olayım toplu bir cevap şeklinde. Sizin en sevdiğiniz Real Techniques marka fırçalar hangileri ya da hangi fırçaları denemek istiyorsunuz? Lütfen yorum olarak bırakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.